Selam çiçeklerim, kanalıma hoş geldiniz. Şurada da tam Çınar'ın parmak izleri duruyor. Şimdi biz kalktık, kahvaltımızı ettik. Dün gece hiç uyuyamadım desem yeridir. Çünkü bir dişim ağrıyor arkadaşlar, anlatamam size. Gerçekten 3 günden beri hiç geçmeyen bir ağrı olur mu? 3 günden beri hiç geçmiyor. Hiç geçmediği gibi de ağrı artık böyle çeneme doğru vurmaya başladı. Zaten şu altta ağrı yapan dişim. Şimdi biz babaannemde kalıyoruz. Belki biliyorsunuzdur bir önceki vlogumdan. Orada birkaç gün geçirdik. Şimdi biz eve gidiyoruz. Evden alınacaklarımız var. İşte Çınar'ın kitapları falan var. Onları almamız lazım. Böyle daha sonrasında da bakalım bir çarşı turu yaparsak sizinle de paylaşırım. Böyle. Şimdi bakalım biz gideceğiz. Ben de hazırlandım. Şöyle bir tayt giydim. Buraları şeyle, fileli. Şöyle belki daha yakın görürsünüz. Bir high zaten. Üzerimde de şöyle kotonun bir kedili, gerçek hayatta, normalde falan, hayalde falan diye. Bu da böyle bir tişört giydim. Şimdi bakalım mutfağa gidelim. Çınar da burada. Çınar, merhaba demek ister misin? Oldu. Öyle yani arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Evet, babaannemin boy aynaları. <laughs> Şimdi asansöre bindim. Annem. Bakalım BİM'e gireceğiz. BİM'e bugün aktüel ürünleri gelmiş. Bakalım. Böyle taytımı giydim, size göstermiştim. Linkini bulursam aşağıya bırakırım. Böyle. Hiç süslenmedim bugün.
BİM'e geldik. Bakalım neler var. Bugün böyle bahçe ürünleri falan gelmiş. Evet, böyle ay bir sürü şeyler gelmiş. Şu şeker Kemal Paşa tatlısı. Şu şekerpare. Bir sürü. Bunların göremedim fiyatını. Güllaç gelmiş. Çok güzeller, şerbetler. Şuna bakar mısınız? Bu 40 liraydı, görmüştüm Instagram'dan. Ondan sonrasında balkon saksıları var. Böyle bağ makasları falan gelmiş. Şöyle bir saksı.
Gözüne batacak yani.
Ayakkabılar var. Böyle düzenleyici kutular var. Şöyle ayakkabı hurcu. Bir sürü böyle hurçlar gelmiş. Bunlar da bayağı kullanışlı. Bakar mısınız? Böyle gene bunlar geçmiş zamanların.
Camlar yeni geldi.
Böyle. Şunlar falan süzgeç. Balkon saksıları ama bunlar, şunlar benim favorim oldu. Gerçekten bakar mısınız? Şu tekliler bile çok şık. Anne çok güzel değil mi?
Ne kadar onlar?
Valla evet.
Hoşuma gitti.
O da gayet çok güzel. Şu mor favorim oldu.
Bunlardan alalım mı iki tane? Bir pembe bir mor.
Alalım.
Bunlar ne kadardı?
Bakarız abla, fiyatını bilmiyorum. Size görselden bakar söylerim. Pardon.
Bunlar da böyle vakumlu poşet. 3 tane. Bir orta, bir büyük, bir de küçük var.
Başucu düzenleyicisi buldum. Her şeyinizi böyle powerbank'inizi, kumandanızı koyabileceğiniz.
Çilek aldım ben Ayşe'den.
Bak anne, başucu düzenleyicisi.
Çilek çilek. Şu ikisini alalım mı elden? Çilek.
Bir tanesi bu.
Nasıl yapayım?
Bir de mor mu alalım?
Dur bakayım.
Morla güzel, yeşil güzel uyuyor ama. Ya da morla sarı alalım, pembe olur.
Bunlardan. Dur bakayım. Ha?
Sen bilirsin.
5 tane, 5 ayrı çilek ekeceğim.
Bence yeşil ama bir tane. Diğerinde karar ver.
Tek tek şey yapayım ha.
Sarı mı uyar yeşil?
Şöyle.
Yani.
3.
Ha, bunu al.
Bir de şeyle.
Bak başucu düzenleyicileri var burada.
5 kere 8.
Ağzı kapalı hem yani her şey konulabilir. Kaktüslerim uymaz mı? Bundan aldım iki tane. Bunda 3.95 ama bir büyüğü var. 4.95, o da güzeldi. Ama kaktüs için bu olur. Bol bol toprakla koyacağız. Burada da işte geçmiş ürünler var böyle. Bayağı çeşitli. Zeytinyağlar falan. Bak anne, ben bunları çok sevdim. Bak.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see
Aynen.
Öğleden sonra dediler ki ha, o zaman.
Ay ne güzeldi.
Evet, videomu buraya kadar izlediysen senden bir like bekliyorum. Kanalıma abone olmayı da yorum bırakmayı da unutma. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz.